Ama final hiç önemli değil. Tarhana çorbasını yapana kadar geçirdiğiniz süreç çok değerli ve anlamlı. Çünkü bugüne kadar bulunan bütün buluşlar, bütün büyük e, keşifler hep yolculukta yapılmıştır. Hep başka bir şey için yola çıkılmıştır ama başka bir şey bulunmuştur. Şimdi size hocalar gibi anlatmak istemiyorum ama işte Kolomb hikayesi, Edison hikayesi hep böyledir ya. Onun için önemli olan yola çıkmak, mücadele için, isyan etmek yerine. Benim niye burnum büyük, ben niye burada doğdum, aman zaten orada olsaydım, Amerika'da olsaydık şimdi var ya diye yaşadığınız sürece hiçbir şey kazanamazsınız. Ve ne olur kimseyle rekabete girmeyin. Kendinizle rekabete girin. Çünkü sizin standardınız başka kimsede yok. Çünkü buradaki iki bin kişi birer birer dünyada tekler. Bir tane daha yok sizden. Aynınızdan yok dünyanın öbür ucunda da. O zaman sadece kendimizi büyütmek, kendimizi geliştirmek, kendimizin bir yere varması için mücadele etmek zorundayız. Ahmet çalıştı, ben de çalışayım. Ahmet çalışmadı, ben de çalışmayayım diye bir hayat tarzı olabilir mi sizce? Olamaz. Bir de ne olur? Gülümsemeden, gülümsemeden vazgeçmeyin. Yani o öyle enteresan bir şeydir ki bütün kapıları açan bir şeydir. Sabah kalktığınızda, ben de bunu yeni öğrendim bu konuşmalara başladıktan sonra. Sabah kalktığınızda sinirli, gergin olanlar vardır eminim içinizde.